Audi A altının akız laleleri bozulmuş. Şuralarda aşınmalar var. Bu araç. Bu parçaları değiştiriyorum. İstavrozlar ölmüş. Körüğün biri yırtılmış. Boğaz kısımdan. Bunun için canlı yayın yapacağım. Dükkandan eve akız körüğü götüreceğim. Akız körükleri neden yırtılır diye canlı yayın yapacağım. Evet. Körüğümü taktım. İstavrozumu taktım. Burada da körüğümü taktım. İstavrozumu taktım. Lalenin içine lokum kıvamında gres yağımı koydum. Evet. Fazlası zarar. Yok, fazlası neydi zarar? Azı da mı zarardı la? El büyük olunca körüğün dışına gelen yağları temizliyoruz. Hasan Usta şuraya bir tornavida. Düz tornavida ver bakayım. Oturdu mu?
Oturdu.
Kutu gibi oldu mu?
Lokum gibi oldu.
Lokum gibi mi oldu? Gösteriyor mu Sedat Bey? Kamera gösteriyor mu?
Evet evet.
He. Şimdi bu tarafı takalım.
Motosikletçiler kafasına takıyor, düğmeye basıyor, götürüyor. Ama biz görüyor mu, görmüyor mu, bakmıyor, görmüyoruz ki. Evet, ülkemin güzel insanları. Bunu da takalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Heh. Tamam. Bir dakika abisi. Bunun için özel bir pense var. Kelpetenle, yan keskiyle ya da penseyle takılmaz arkadaşlar. Şuradaki mekanizma kenarlarını açarken alttan da itiyor. Sedat abi, bu kelepçeden bir tane daha isterim. Kısa. Niye biliyor musun? Kameraya daldım, kenarını tutmadım. Hı. Evet. Çok güzel oldu. Tamam.
Buyur usta.
Teşekkür ettim Hasan Ustam. Sakalı niye bıraktın?
Usta birazcık
Yarenden mi ayrıldın? Ne yaptın?
birazcık cildim havalansın diye ya.
Yoksa isyanlarda mısın?
Yok usta ya.
Aman ha, gözünü seveyim. Rahmetli Müslüm Gürses'in bir isyankar filmi vardı. O durumlara düşme ha.
Yok usta abi.
Haydi oğlum, hadi gir. Girmedi değil mi?
O delik mi açmak mı lazım az bir şey?
Erhan'ın araba tamam mı?
Evet, tamam şimdi. Tamam abi usta.
Az bir şey açacağız. Düz tornavida ver bakayım.
İnceyi vereyim.
Düz verirsen daha iyi olmaz mı?
İnce verdim ya usta.
Bak şurası fabrikasyon bükülmüş biraz. Erhan bir kullan bakayım bebeğim. Bir tecrübe yap. Heh, bak kutu gibi gördün mü? Tut.
Bir, körüklerin geçtiği yer çok yağlı olmayacak. İki, kanala tam oturacak. Ne ileride ne geride olacak. Bu şurada olsa körük gerilir, yırtılır. İleride olursa bükülür, yırtılır. Tam böyle şuradaki kanalda olacak. Bu da buradaki kanalda olacak. Şimdi istediğin kadar çalışsın. Ana dans ediyor lan bu. Şöyle yapsana Hamido. Ne güzel dans ediyor değil mi? Bir de yeni parça olunca Hacı Bekir lokumu gibi hiç boşluk yok ha. Vay be vay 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 vay. Güle güle çalış arabanın üzerinde. Güle güle çalış. Hasan, sök bunu. Bunu orada takalım. Hasan gücün mü yetmiyor bebeğim? Hamido motoru mu takacaksın la? Ana. bir üç Euro beş motor. Kamera sizi de göstereyim mi? Göstereyim mi? Elini aşağı yukarı vazarla. Sık Hasan'ım. Sık bebeğim. Bak şimdi Hasan ne yapmışız? Hafif çapraz gitmiş değil mi? Kanala tam oturmamış. Değil mi? Şu anda oturdu değil mi aşkım?
Evet.
Bu bir. Heh. Şu da yerine oturmuş. Heh. Rahat rahat çalışacak şimdi. Kısayı ver.
Az bir şey kısa burada.
Sen onu düzelt. Ben bunu takayım. Audi A altı iki bin T D I motor. Hamido beni bekliyor. Oradan geçirmek için değil mi Hamido? Bekle aşkım dur. Hemen geliyorum bebeğim. Çok güzel oldu. Yan keskim sende mi? Hasan, Hamido yardım etsene canım. Boylara da hiç bakmadım ama. Akıs montajı çok önemlidir, çok. Öncelikle çok temiz olunmalı. Gres yağını her yere yaymamalı. Yayılırsa akız körüğü nonoş olur arkadaşlar. Nanay değil nonoş olur.
Demek ki sağ sol değişmiyor. İkisinin de boyu aynı. Audi. Ana altıymış lan.
Boyları aynı mı?
Abi ölçtüm. Aha.
Aynıysa tamam abi.
Aynı. Yok, hafif belim kaydı eğilirken.
Tamam.
Ana. Işıkları açayım mı abi?